Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Halide Edib Adıvar'ın kaleme almış olduğu Sinekli Bakkal isimli eseri kısa bir şekilde anlatacağım. Videoya geçmeden önce aşağıdaki butonlardan kanalıma abone olabilir ve videomu beğenebilirsiniz. Şimdi videoya geçebiliriz. Keyifli seyirler. Eser ilk defa bin dokuz yüz otuz beş yılında yayınlanmıştır. Yazarımız Halide Edib Adıvar eseri İstanbul'un modernleşme dönemi öncesini Batılılara tanıtma amacıyla Fransa'da İngilizce olarak yazmış ve ilk kez yayınlandığı bin dokuz yüz otuz beş yılında Londra'da Soytarı İle Kızı ismi ile yayınlanmıştır. Eserde ikinci. Abdülhamit Han döneminde yönetim düzeni ve halkın yaşayışı İstanbul'da bir mahalle üzerinden anlatılmaktadır. Mahallede dedikoducu kadınlardan Külhan Beylerine, Zaptiye Nazırından Bağnaz İmam'a kadar pek çok profilde karakter tasvir edilmiştir. Sinekli Bakkal Mahallesi'nde mahalle imamının kızı Emine aynı mahalleden birisine aşıktır. Bu kişi düzenli bir hayatı olmayan, hayatı eğlencesine yaşayan, orta oyunlarında kadın rolleri yapan ve bu yüzden de lakabı Kız Tevfik olan Tevfik isminde birisidir. Emine'nin babası Tevfik'in bu durumlarından dolayı kızını ona vermek istemez. Fakat Emine Tevfik'e aşıktır ve Tevfik'le kaçar. Kızının evi terk etmesi üzerine mahalle imamı da kızını evlatlıktan reddeder. Sıkıntılı bir hayatın içerisinde kalan Tevfik ile Emine, Tevfik'in dayısından kalan bakkalı bir süre işletirler. Fakat bakkalcılık Tevfik'in sanatçı ruhuna terstir ve Tevfik bu işi yapamıyordur. Günlerden bir gün Tevfik dayanamayıp orta oyunculuğuna geri döner ve dahası bir gün karısının taklidini yapar. Bunu gören Emine Tevfik'ten ayrılır ve babasının evine geri döner. Tevfik ise karısının taklidini yaptığı için mahkeme kararıyla sürgün edilir. Bu ayrılıkta hesapta olmayan bir durum vardır. Emine'nin ilerleyen aylarda bir kızı olur Tevfik'ten. Rabia ismini verdiği kızına dedesi dini eğitimler verir. Rabia on yaşında hafız olur ve son derece güzel de bir sese sahiptir. Camilerde ve konaklarda güzel sesiyle Kur'an okur. Bir gün Abdülhamit Han'ın zaptiye nazırı olan Selim Paşa Rabia'yı dinler ve sesine hayran kalır. Dahası Rabia'nın bu alanda kendini daha da geliştirmesi için ders almasını sağlar. Hocalarının yardımıyla iyice yetişen Rabia artık İstanbul'da tanınan birisi olmuştur. Bu sırada babası Tevfik sürgünden kaçmış ve tekrar bakkalın başına geçmiştir. Rabia da babasının yanında yaşamaya başlamıştır.
Bu sıralarda genç Türkler Abdülhamit Han'ın baskıcı rejimi diye tanımladıkları yönetim biçimini beğenmedikleri ve bu düzeni yıkacaklarını belirterek çevrelerine insanları toplamaya başlamışlardı. Bu insanlardan birisi de Tevfik ve Raptiye Nazırı olan Selim Paşa'nın oğlu Hilmi'dir. Tevfik ve Hilmi genç Türklerin toplantılarına katılıyor ve diğer yapılan eylemlerde de aktif rol alıyorlardı. Bir gün yapılan ihbar üzerine Tevfik ve Hilmi yakalanır ve Şam'a sürülür. Babası sürgüne giden Rabia yalnız kalır. Bakkalcılık ve hafızcılık ile geçimini sağlar. Zaptiye Nazırı Selim Paşa'nın yardımıyla Rabia'ya piyano dersi veren İtalyan Peregrini, Rabia ile geçirdiği zamanlardan sonra ona aşık olur ve Rabia sayesinde İslamiyet'e ısınır. Bunun sonucunda da Müslüman olur, Osman adını alır ve Rabia ile evlenir. Zaman ilerler ve Rabia'nın bir oğlu olur. bin dokuz yüz sekiz yılında ilan edilen meşrutiyet ile sürgüne gönderilenler bir bir vatanına döner. İyice yaşlanmış ve yorgun olarak dönen Tevfik, torununu görünce neşe ve huzur dolu olur. Artık mutlu ve huzurlu bir hayat yeniden başlamıştır. Türk Edebiyatı'nın önemli eserlerinden olan Sinekli Bakkal, bin dokuz yüz yetmiş dört yılında T R T tarafından televizyona uyarlanmıştır. Bu, T R T'nin yaptırdığı ilk yerli dizilerden birisidir. Daha sonra iki bin yedi yılında tekrar televizyon dizisi olarak uyarlanmıştır ve beşinci bölümde yayından kaldırılmıştır. Videoda daha anlatmadığım pek çok olay örgüsü kitapta satırlar arasında okuyucusunu beklemektedir. Bu videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.